Etrafında dikenli teller. Fazla ötme Jiyan. Seni de götten sikerler.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
Sıra bizde mi Mehmet? Hoş geldin kral.
Vur gelsin.
Vuruyorum baba.
Şeş و beş duvara. Yapma jiyana numara. Ceketimin kolu yok. Maraza koymanın yolu yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
Jiyan inşaattan düştü. otuz iki dişi patladı. Doktor geldi dikmeye. Maraz geldi sikmeye.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bunlar.
Hadi dostum sıra. <laughs>
Ne özlemi hasreti.
Ver.
Fazla küfür içermezse sevinirim dostum. Jio hadi başlıyorum.
Aç. TikTok'ta var fenomen melek. Jiyan maraza koyduğu zaman maraz der ah felek felek.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Tamam dostum, bunu sen istemiştin. Sıra bende.
Tabii.
Jiyancım, çekil yolumdan ezil. Sana koyarım olursun rezil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bunlar. Ne özlemi hasreti çöp altında varsa.
Sıra sende.
Yoksa
Sıra sende bebeğim. Hadi başlıyoruz.
Jiyan yeğenim ha dayım kurban oldum hoş geldin. Kafam olurken milyon sana koyan Jiyan'dır şampiyon.
Kırılmış.